Yatağı tavanı çökmüştü. Sonuç olarak çöküntü depremleri için Zonguldak'ı unutmayın. Taşkömür için, Çankırı, Yozgat, Sivas hattını unutmayın. Kayıp yatakları için ve Antalya hattı karstik arazi ve mağaraların yoğunlaştığı mekan olması mantığıyla birlikte değerlendireceğimiz.
Herkese yeni bir videoyla daha selam. Videoyu başlatmıştım ders çalışırken. Şimdi de hazırlandım, dışarı çıkıyorum. Aslında şöyle oldu. Ben günün başında videoyu başlattım. Biz beraber bayağı bir ders çalıştık fakat videom silindi, kaydedilmedi. Hepsi boşa gitti. Daha sonra kaldığım yerden başlattım fakat artık gerçekten sinirim <laughs> bozulmuştu. Çok uzun bir şey çekemedim. Böyle giyindim. Öncelikle Atakule'ye, daha sonra da Anıtkabir'e gideceğiz. Bugün 10 Kasım. Eğer videoyu açarsam gittiğim yerlerde devam ederiz. Açamazsam da yarın ders çalışırken bu videoya devam ederiz. Şu anda konularda çok fazla hızlı hızlı ilerlememeye çalışıyorum. Coğrafyada doğal afetler konusundayım. Matematikte hala problemlerdeyim. Problemler bitmedi. Hız ve yüzde problemleri kaldı. Bir de grafik. Bunlar da hani biraz daha diğerlerinden zor. Açıkçası ben daha zorlanıyorum. Sayı kesirden, yaştansa bunlar daha detaylı geliyor. O yüzden sakin bir günü bekliyorum. Evde olduğum sakin bir gün geçeceğim. Daha sonra tarihte duraklama ve gerileme döneminin bir videosunu dinledim. Bir videosu daha var. Vatandaşlıkta da temel hak ve özgürlüklere kadar geldim. O konuya başlamadım. Bu şekilde konularda böyleyim. Dil bilgisi kısmını Rüştü Hoca'dan dinledim. Ama hala dil bilgisinde full yapabilecek <laughs> kapasitede değilim. Yani full dediğim bir iki yanlışım çıksa da okeyim ama sözcükte yapı kısmında biraz kendimi eksik hissediyorum. Onun üstüne gitmeye çalışacağım. Bu şekilde şu an çözebileceğim tek deneme Türkçe denemesi olur. Daha hiç çözmedim. Bilmiyorum, bakalım. Nerede devam edeceğiz ben de merak ediyorum. O zaman görüşmek üzere. Şimdi eve geldim ve şöyle bir atkı aldım. Bunu size göstermek istedim. Rengini o kadar beğendim ki ve yumuşacık. Videonun ikinci günündeyiz. Bugün aslında gündüz ders çalıştım biraz fakat çekemedim. Şimdi ise devam ediyorum. Vatandaşlıktan yeni bir konu dinlemeye karar verdim. Bilgisayarımı açayım.
Şimdi bugün öncelikle paragraf çözdüm. Sonra yazım kurallarından ve sözcük türlerinden test çözdüm. Ama bunlar az az sorulardı. Yani hepsini toplasanız karışık 15 soru falan eder. Daha sonra mutlak değer ve basit eşitsizliklerden de böyle 12 soru falan çözdüm. Yani bir video izliyorum. Bahsetmişimdir. Tekrar videosu, sınava yakın sorular çözülüyor. Oradan izledim. Böyle çok az az çözebildim. Bir de tarihte konu okudum. 3-4 saatin içinde bunları yaptım. Az soru çözüp fazla derse vakit ayırmaya çalıştım. Şimdi de vatandaşlıktan bir video dinleyeceğim. Temel hak ve hürriyetleri dinleyeceğim. Erdal Kesekler'den dinliyorum. Başka hiçbir hocayı denemedim. Aslında Esra Hoca'ydı sanırım, ona da iyi diyorlar. Yani bu kadar kişi övüyorsa o da iyidir eminim. Fakat ben hep bu dersi bu kişiden dinlediğim için böyle alıştım ve ilk defa gördüğümüz bir ders olduğu için de bu şeyimi bozmak istemiyorum. Umarım çok uzun bir video değildir. 1 saat 23 dakika. <laughs> Bu adamın videoları aslında kısa oluyordu ama bu ders biraz uzun. Genelde 35-40 dakika oluyordu. Neyse.
Bize vermez. Yani haklarımız sınırsız değil. Peki şimdi ona geleceğiz. Önce arkadaşlar şunu söyleyeyim. 12. maddenin birinci fıkrası bu şekilde alsın. Ailesine yani ailenin arkadaşlar ödev ve sorumluluklarını ne yapar? İki soracaklar size. İşte Cumhurbaşkanı kararnamesiyle temel hak ve hürriyetler sınırlanabilir. Yanlış. İçişleri Bakanlığı sınırlamanın arkadaşlar durumları belirlenmelidir diyor. Birincisi bu. İkincisi bu sınırlamalar yapılırken kanunlar anayasanın dayandığı temel felsefeye aykırı olmayacak bu 3. Devam. Sınırlama demokratik toplumun gereklerine aykırı olmayacak. Mesela şunu diyemez arkadaşlar. Örneğin bir kanun çıkarıp kadınlara hakkı kaldırıyoruz diyemez arkadaşlar. Anayasaya aykırı olur. Demokratik toplumun düzenine aykırı olur diyoruz. Devam ediyoruz. Sınırlama temel hak ve hürriyetlerin özüne dokunmayacak. Yani şunu diyemez. İfade özgürlüğünü tamamen kaldırıyorum diyemez arkadaşlar bir kanun çıkarıp. Yani hakkımızın özgürlüğü kendisi tamamen ortadan kaldıramaz.
Şöyle bir meyve tabağı geldi bana içeriden. <laughs> Bunlara çok mutlu oluyorum. Böyle bir şeyler izleyerek yemek hoşuma gidiyor. Aslında bu yanlış bir davranış.
Şimdi vatandaşlığı tekrar ettim. Sıra geldi tarihe. Tarihte de duraklama ve gerileme döneminde bir test çözmeye karar verdim. Bu kitapta 17. ve 18. yüzyılda Osmanlı diye geçiyor. Şu an 7 iklimin Bumerang kitabından, yani Bumerang serisinden çözeceğim. İndirmiştim tabletime. Bunu da çözeyim. Sonra benden bu kadar sanırım. Yeto. Bu arada şu an böyle full çalışma gösteremiyorum size. Bir program yapıp akşama kadar ders çalıştığım şekilde bir şey gösteremiyorum. Çünkü şu an bunu yaşayamıyorum. Arka planda yapmam gereken bu ara çok fazla işim var. Her gün başka bir şey çıkıyor. Onlara yetişmeye çalışıyorum. Bir yandan KPSS'ye devam etmeye çalışıyorum. Aslında gayet gerçekçi bir ders çalışma videosu <laughs> çekiyorum size. Yani eğer zorlanıyorsanız vakit ayırmakta sizin gibi kişilerin olduğunu görüyorsunuz benim sayemde. <laughs> Öyle söyleyeyim. Gerçekten çok yorgunum ama devam. Bu testi de çözeceğim. Bugün tarih tekrarı, vatandaşlıktan yeni konu, tarih testi, matematikten biraz soru, azıcık da dil bilgisinden soru çözmüş oldum. Yine totalde bakarsak iyi. Sadece soru sayılarım az oldu. Başlayalım.
Testimi çözdüm. Hatta bayağı hızlı çözmüşüm. 2 tane yanlışım çıktı. Biri tamamen mantıksal bir şeydi, yani bilgi olmadan da yapabileceğim bir soruydu. Ve hızlı çözdüğüm için onu yanlış yapmışım. Diğeri de dikkatsizlik diyebiliriz. Onun dışında bu konuyu genel anlamda anlamışım. Sorun yok. Şimdi artık benden gerçekten bugünlük bu kadar. <laughs> Çok yoruldum. Şimdi duş alacağım ve Kısmetse Olur izleyeceğim. Kısmetse Olur'a sardım. Yeni sezonunu izliyorum. Yani geçen yıl izlememiştim ben Kısmetse Olur'u. İlk sezonunu izlemiştim. Bir de bu yıl izliyorum. Bu yıl beni sardı. Baştan izledim. Şu an her şeye hakimim. Fakat 2-3 bölüm hızlı gidiyorlar. Ben yani gerçekten anca yetişiyorum <laughs> her şeye. Gece Kısmetse Olur izleyeceğim diye 3'te 4'te uyudum. Gerçekten şaka yapmıyorum. Yarım saat izleyeyim diye açıyorum. <laughs> 2,5 saat Kısmetse Olur izlemişim. Bölümü bitirmişim o derece. Buna bir son vermem gerekiyor. Kendime eziyet ediyorum. Şuraya bir indirim kodu bırakıyorum. Eğit Akademi için. Zaten Mehmet Eğit'i bilmeyen yoktur. Yani sınava hazırlanıp da bu hocayı bilmeyen olabilir mi? Biliyorsunuz hafıza teknikleriyle işte böyle bende de var kitabı, haritalarla coğrafya atak soru bankası var. Bu kitaplarıyla ünlendi ve gerçekten de bunu hak etti. Bence çok güzel anlatıyor. Buradan indirim kullanarak paketlere bakabilirsiniz. Ben de coğrafyamı onunla geliştirmeye devam ediyorum. Bunu videonun başına da eklerim unutmazsam, çünkü sonuna geldik. O şekilde Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Buradan abone olup destek olmayı unutmayın. Lütfen abone olun. Lütfen. Video çekmek istiyorum. Abone olursanız bir sürü çekeceğim. Hatta odam biraz değişecek. Size böyle bir spoiler vereyim. Artık umarım daha güzel şeyler olur hayatımda da. Öyle. Neyse ben yine lafa daldım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.